Yine sizlere çok güzel, yani aslında çok da güzel olmasa da haberler getirdim diyeyim. Hemen haberlere geçeceğiz ama öncesinde bahsetmem gereken çok önemli bir şey var. Oyunlara ilgi duyuyor musun? Eğer oyunlara ilgi duyuyorsan, benden de oyun videoları görmek istersen oyun kanalıma beklerim seni. Oraya ciddi bir geri dönüş yaptım ve muhtemelen bundan sonra bırakmayacağım, düzenli olarak oraya da video gelecek. Kanalda şu anda PlayStation Plus zam haberinin videosu ve GTA 6 videosu var. Hem bana destek olmak için hem de zaten ilgini çekiyorsa gidip o kanala abone olabilir ve videoları izleyebilirsin. Bu videodan geldiysen lütfen yorumlarda belirt. Daha da uzatmaya gerek yok. Hadi bakalım başlıyoruz haberlere. İlk haberim belki de birçoğunuzu umutsuzluğa ve mutsuzluğa kapılabilirsiniz yani. Nasıl bir cümle oldu bu? Yani neyse, kesmeyeceğim burayı, bu haliyle kalsın. Yönetmen mevzusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Avengers Secret Wars'un yönetmeni değişti biliyorsunuz. Daha doğrusu en son yönetmeni ve senaristi Marvel işten çıkarttı. Anlayacağınız Avengers Secret Wars hem senaristsiz hem de yönetmensiz kalmış oldu. Bu koca filmi kim yazacaktı, kim yönetecekti çok merak edilmekteydi. Ben 50 kere söyledim abi, Russo'ları getirsinler dedim ama adamların Russo'ları getirme gibi bir niyetleri yok. Russo kardeşlerle kavga mı ettiler, hani adamlar Avengers Endgame ve Infinity War yaptılar, çok da beğendik. Getirmek için harika bir fırsat varken neden getirmiyor anlamıyorum. Ve bakın bakalım Russo'lar yerine adamlar kimi getirmeyi tercih ediyor. Doctor Strange 2'nin yönetmenini hatırlıyor musunuz? Kendisi aynı zamanda Spider-Man 3'ün de yönetmeniydi. Sam Raimi'den bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, ortaya çıkan ciddi söylentilere göre Marvel Avengers Secret Wars yönetmesi için Sam Raimi'yi düşünmekteymiş. Ve bu haber aslında iyi bir haber olabilecekken maalesef kötü bir haber bence. Şimdi geçmişe bakmamız gerekiyor öncelikle. Avengers Infinity War ve Endgame'i hem yazan hem de yöneten isimler aynıydı. Russo'lar hem senaryoyu yazdılar hem de filmleri yönettiler. Avengers Secret Wars'ta da aynısının olmasını beklersek, eğer Sam Raimi seçilirse hem senaryoyu müdahale edecek hem de yönetmenlik yapmış olacak. Ancak bu durum pek de iç açıcı olmayabilir. Ben her ne kadar Sam Raimi'nin yönetmenliğini seviyor olsam da adam en son yönettiği Marvel filmi olan Doctor Strange 2'de maalesef kötü bir iş çıkardı. Ya da şöyle söyleyelim, kötü bir iş çıkması her ne kadar tamamen onunla bağlantılı olmasa da dolaylı yoldan onun da alakası var. Adam açık açık itiraf etti. Doctor Strange 2'den önce WandaVision'ı falan izlemediğini, Doctor Strange'in ilk filmini izlemediğini söyledi. Eğer Sam Raimi o filmleri izleseydi, işine iyi çalışsaydı, senaristlerin yaptığı hataları kendi düzeltebilirdi. Ancak adam bunu yapmadı ve tamamen bambaşka bir yöne gitti. Film de maalesef kötü oldu. Her ne kadar yönetmenlik iyi olsa da, çekim açıları falan filan güzel olsa da diğer şeyler maalesef kötü kaldı. Avengers Secret Wars'a geldiğimiz zaman okunması ve izlenmesi gereken gerçekten çok fazla film var. Ve ben yine Sam Raimi eğer yönetmen olursa Avengers Secret Wars'a kadar hiçbir filmi izlemeyeceğini ve çizgi romanları okuyacağını zannetmiyorum. Bu da bizim beklediğimiz büyük ve güzel filmin kötü olma olasılığını arttırıyor benim gözümde. Marvel böyle bir amatörlük yapabilir mi? Ya da acaba Sam Raimi ders alabilir mi? Diyelim ki Avengers Secret Wars'a Sam Raimi'yi getirdiler. Acaba adam önceki hatasından ders alarak, yani WandaVision ve Doctor Strange'in ilk filmini izlemediği hatasını ders alaraktan tüm Marvel filmlerini izleyerekten mi yapacak bu filmi? Çünkü eğer şimdilerde yönetmen seçilirse kendisi önünde bayağı bir zaman olacak. Secret Wars'un çekimlerinde daha çok var. Çekimler başlayana kadar en azından filmleri izleyebilir diye düşünüyorum. Çizgi romanları falan da okuyabilir.
Öncelikle resmi bir haber gelmesi gerekiyor. Resmi haber geldikten sonra bunu kesinlikle tartışabiliriz. Ancak benim gönlüm Sam Raimi'nin seçilmemesinden yana. Dediğim gibi her ne kadar yönetmenliğini sevsem de Secret Wars gibi bir sürü film izlenmesi gereken bir filmin yönetmenliğini bence yapmamalı. O daha minimal filmler yapmalı. Mesela Spider-Man 4 gibi. Spider-Man 4 yani Tom Holland'ın Spider-Man 4 filmini bence Sam Raimi yönetebilir. Avengers'a düşüneceğiniz adamı bence o filmde düşünmelisiniz. Artık ne olacak tabii ki de ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Ama umarım Avengers Secret Wars'a dair daha iyi yönetmenler görebiliriz. Tekrardan söylüyorum, benim temennim elbette ki Russo'lar, umarım onları görürüz. Bahsedeceğim bir diğer haberim ise Deadpool hakkında olacak. Canlar, bu haberi gördünüz mü bilmiyorum ama söylentiye göre Deadpool'un 3. filminin dakikası 205 dakika olacakmış. 205 dakika gerçekten çok uzun bir süre. Saate vurduğumuz zaman 3 saat 25 dakika yapıyor. 3 saat 25 dakika olan bir Deadpool filmi izlemek yani oha be. Ne yaptınız abi diye şaşıracaktım ama şaşırmaya da gerek yok arkadaşlar. Çünkü Deadpool'un 3. filminin de paralel evrenler işleyeceğini biliyoruz. Wolverine gelecek, Wolverine gelecek ve daha birçok X-Men karakterini göreceğiz. Aynı zamanda Deadpool'un da farklı varyantlarını göreceğiz. Çocuk Deadpool gibi gibi daha birçok karakter de olacaktır. Deadpool 3 anlayacağınız bayağı dolu dolu bir film olmaya geliyor. Hatta belli mi olur yani, belki Spider-Man'e bile cameo yapabilirler. Veya cameo yapmasalar bile artık MCU'da geçebildiği için Spider-Man'den bahsetme hakları var elbette. En azından Deadpool'un Spider-Man'e laf attığını falan görebiliriz filmde. Bu filmin uzun olması gerçekten çok güzel olacaktır. Doctor Strange'in olamadığı film olacaktır belki de bu film. Doctor Strange çok kısa kalmıştı süre olarak ancak Deadpool onun süresini katlayaraktan yapamadığı şeyleri yapacaktır belki de. Deadpool'dan en büyük beklentim ne biliyor musunuz? X-Men evreninden MCU'ya geçişi güzelce anlatmaları ve aynı zamanda eski X-Men hikayelerini doğru düzgün sonlandırmaları. Çünkü X-Men filmlerinin birçoğunu izledim ve izlediğim filmleri gerçekten beğendim. Özellikle X-Men First Class ve Geçmiş Günler Gelecek filmleri kesinlikle favorim. Umarım o filmlere yaraşır bir hikaye yazarlar. Deadpool 3'ten beklentim gerçekten çok yüksek. Her şeye rağmen iyi bir film olmasını bekliyorum. Yani her şeye rağmen dediğimde grev mevzularından falan bahsediyorum. Ortaya iyi bir iş çıktığında, eğer Deadpool 3 filmi de iyi olmayı başarabilirse Deadpool üçlemesi de harika bir üçleme olmuş olacak. 1 de güzeldi, 2 de güzeldi ve umarım 3 de güzel olacak. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Oyun kanalımı tekrar hatırlatmak istiyorum. Abone olabilirsiniz o kanalda. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.